Merhaba arkadaşlar. Yeni genişletmelerimiz geldi. Trainer Bot'ta e, ilk sekmemizi on yapıyoruz. Hemen markete girip beşli yem paketini alıyoruz. Dolarımızı yükselttik. Buralar zaten dolarla geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi dolarlı. Tıkladığımız an genişletebiliriz. Ama Zigna teftişte olduğu için ben şu an genişletmek istemiyorum. Kapalı olan yer burası çok yakında diyor. Bir de bu en dip köşemiz. Bakın dört hafta kaldı. yirmi farm parası satın al diyor. Şimdi burayı kodunu kırmaya çalışacağız. Dolar hilemizi yapmıştık zaten. Şimdi bir deneme yapacağız. Rüzgar çanıyla e, deneyeceğim ben. Bir tane rüzgar çanı alıyoruz. Tarlamıza koyuyoruz arkadaşlar. Geri dönüp kodumuzu alıyoruz. Başında ve sonunda boş bırakmamaya dikkat edin. Kodumuzu aldık. Reklam sayfasını kapatacağız. İlk kutucuğa ilk kodumuzu yapıştırıyoruz. Geri dönüp öbür kodumuzu alıyoruz. Onu da buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Replace deyip Done yazısının gelmesini bekliyoruz. Evet, geldi. Şimdi bunu envanterimize atalım arkadaşlar. Bir komşu ziyareti yapıp geri döneceğiz. Tarlanın tamamen oturmasını beklemeniz lazım tabii ki. Aynı kuş yuvasında da biliyorsunuz açılmıyordu. Öyle bir kod bulmuştum. O şekilde açmıştık. Bu da inşallah öyle olacak. Reklam sayfalarını ihmal etmeyip hemen kapatıyorsunuz. Ne kadar zor kapanıyor görüyorsunuz. Eve dön yazısı geldi ama tarla tam oturmadı arkadaşlar. Biraz daha oturmasını bekliyoruz.
Evet. Çiftlik evi de geldi. Şimdi eve geri dönüyoruz arkadaşlar. Oyunu tazelememiz lazım e, o alana bakmak için ama tazelemeden ben bir bakacağım. Bir değişiklik var mı? Tamamen otursun tarlamız. Evet. Şu alana bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi bu alanın da e, kilidini kırmış olduk. Tıkladığımız zaman bu alanı da açacağız. Hilemiz bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.